Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün size çok eğlenceli mi olacağını hiç bilmediğim bir video hazırlayacağız. Emre'ye ben makyaj göstereceğim ama Emre nerede onu bilmiyorum. Çünkü bu yanındaki... <laughs>
Sorry, I don't speak Turkish.
Aşkım bu ne? Ya şu an ben de bilmiyorum. Çünkü gel dedim, içeriden böyle geldi.
Sevgilim artık yani hani yaşlandık artık ya. Yaşlarımızı işte bak kapatmak için, beyazları kapatmak için bandana, kırışıkları yok etmek için gözlük ve daha gıdı konusunda sıkıntı yok değil mi?
Bence çok karizmatik, böyle kalsın.
Tamam dur hemen ben şimdi o zaman toparlıyorum. Hoppa işte böyle daha güzel oldu sanki değil mi?
<laughs> Çok yakışıklısın zaten. Öyle de yakışıklısın, böyle de yakışıklısın. Seni çok seviyorum aşkım. Neyse, kameranın da sırnaşmayalım. Bir kere biz Emre'yle güzel bir challenge videosu hazırladık ama e, makyaj yapacak Emre. Benim yüzümün yarısına ben makyaj yapacağım, yarısına o makyaj yapacak ama ben bu elleri yüzüme <laughs> değdirmesini istemiyorum.
Evet arkadaşlar, her hafta eğitim gönüllülerine gidiyorum ve orada e, fen etkinliğinde gıda boyalarıyla muhatap oluyoruz ve gıda boyaları hiçbir şekilde çıkmıyor.
Öbürünü de göster, öbürünü de göster.
Çıkmıyor yani gerçekten bir hafta boyunca böyle geziyoruz.
Fen etkinliği derken e, bilmeyenler için söyleyeyim.
Deneyler yapıyoruz.
Emre e, çok çok uzun zamandır, on iki yıldır falan TEGEV'de gönüllü. E, hafta sonları çocuklara gidiyor ve
Sevgilinizin sizi tanımaması ne kadar tatlı bir şey. Yani geçen yıl aldım ödülü. Aslında hani alırsın, ödül aldığımdan beri beş altı ay geçti yani. on iki yıl falan oldu.
zaman bana farklı akıyor. <laughs> Zaman bana çok farklı akıyor.
Zaman sana bayağı farklı akıyor. Zaten evliliğimiz de onar onar gidiyor.
Çifter çifter. <laughs> Evet, her şey.
Her şeyimiz yirmişer yirmişer gidiyor. Bir tek yaşımız ama hiç yükselmiyor. Hep aynı yaşta kalıyoruz. Ne kadar şanslıyız o konuda.
Çocuklara ne eğitim veriyor? Fen eğitimi. Bu sene fen eğitimi. Her sene farklı bir şey yapıyor Emre. Bir sürü eğitim verdi bu zamana kadar. İki aydır eve böyle geliyor. Dolabın içerisine gıda boyası koymuşlar. Bu zavallım da her seferinde boyanıp geliyor.
Çok bulaşıcı bir şey. Bugün çocuklara da bulaştı zaten. Ne yapacaklarını şaşırdılar böyle. Ne zaman çıkacak Emre abi dedim. Ha, hadi bakalım.
Emre sıkıldı. <laughs> Şimdi.
Evet hemen başlıyorum. Ve şimdi fıtı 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 aç ağzını. Hadi hadi ne oldu korkak.
Ben uygulayacağım. Sen de diğer yüzüme uygulayacaksın. Ben şimdi yüzümün yarısına Ben yüzümün yarısına uygulayacağım.
Kaç yüzün var senin?
Uygularken hiç sesimi çıkarmayacağım. E, ve buraları hızlı geçeceğim. Biz asıl senin yaptığın makyajı e, daha çok izleyeceğiz.
Anladım. Gıdıklarsan da ses çıkartmayacak mısın?
<laughs> Yok, keserim oraları siz. Şimdi aldım fondöteni, ne yaptığıma baktın mı?
Baktım.
Aldım.
Ha işte bakın şunu yap. Ha, aha, aha.
Hatta ben buna birazcık şey dökeceğim. Bir dakika dur.
Ben istemiyorum ya. Sen kendininkine de. İyi de ben mesela bu challenge'da senden güzel intikam alabilirim yani. Hani geçen gün kavgamızı hatırlıyor musun?
Aa, biz öyle kavga mavga etmeyi saçmalama.
Tabii canım hiç biz elf, biz elfler gibiyizdir arkadaşlar.
Saçma sapan çiftlerle karıştırma bizi. <laughs>
Yaşlanmayız, kavga etmeyiz. Bunun öğrenecek nesi var ki hayatım ya? Tek yaptığın şey işte pon pon pon. Yani başka bir şey yok.
Pon pon pon. Hazırım. Aldın mı fondöteni?
Ya aldım bir dur. Yani sen de her şeye karışıyorsun. Hani karışmak. Burnun burası niye kırmızı?
Aa, sivilce çıkıyor ucunda. <laughs>
İşte böyle hızlı hızlı. Niye? Çünkü arkadaşlar hızlı hızlı erkek arkadaşımızı bekletmiyoruz değil mi? Mesela bir yere gideceğimiz zaman çok hızlı
Her videoda onu söylüyor. Her videoda ne kadar çok beklemişsin. <laughs>
ömrüm sizi, yani seni erkeklerin de ömrü sizi beklemekle geçiyor.
Gerçekten. Göz altlarımı şunu, hangi rengi aldığımı umarım hatırlıyorsundur.
Tabii ki de hatırlıyorum.
Sıra sende.
Bakabilir miyim rengine? Ha, hmm.
Anlayabildim mi?
Evet, e, anladım.
<laughs>
Çeviriyorum. Sen biliyor musun Beauty Blender'ı böyle kullanmanın bir yöntemi var.
Hiç hayatımda ilk defa.
Ya siz bilmezsiniz. Ben çünkü Fransa'ya gidip makyaj uzmanlarından eğitim aldığım için beni çağırırlar her hafta sonu.
Sen de mi Fransa'ya gidip makyaj uzmanlarına eğitim aldın? Herkes Fransa'ya gidip makyaj uzmanlarına eğitim almış.
Tabii herkes orada alıyor biliyorsun. Çünkü dünyada Fransa'dan başka var. Evet.
Oralarda eğitim almayanların dışındakilerin hiçbiri makyaj yapmayı bilmiyor mesela.
Evet. Aa, bunun üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Bu ne ya? Dandik fırça. Bana Mac ver. Bak, ya, ya da Elf.
Sen ne anlarsın? <laughs> Gayet güzel bir fırça o.
Elf ver.
Çok fır-, çok güzel bir fırça.
Elf'i bilirim.
Şunu al o zaman.
Mac?
Make.
Mac mi? Tamam. yetmiş beş buçuk numara mı?
Hayır. Şunu aldım.
Tamam. Savsak hareketlerle sürüyoruz değil mi? Ben bu arada eşim beni seslendiriyor videolarına devam etmek istiyorum. Sevseler de sevmeseler de. Çünkü ben eğleniyorum onları yaparken. Ne zaman böyle işten falan canım sıkılsa böyle arada sırada giriyorum, yapıyorum.
Orayı anlatsana, bana niye anlatıyorsun?
Hem eleştiriyorum hem de böyle iş, işten falan canım sıkıldığı zaman eğlenceli oluyor.
<laughs> Evet hayatım.
Şu rengi alıyorum. İyi, iyice görebildiniz mi bilmiyorum. İnşallah. Görmemişlerdir belki, biraz daha göstereyim mi? Tamam. Şu rengi alıyorum ve yuvarlak, nahoş hareketlerle dans eder gibi adeta fırçamın üzerinde gezdiriyorum. Fırçamla bir oluyorum, onunla aşk yaşıyorum. Yaptık mı? Tamam.
Tıpkı seslendirmede olduğu gibi. <laughs>
Cıvıyorum.
Evet.
Ve yine göz kapağımın üstüne, tabii ki en fazla biliyorsunuz gözümüze vakit ayırdığımız için yine yuvarlak yuvarlak hareketlerle fıt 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 sürüyorum. Tamam, bitti. Erkek arkadaşımızı bekletmemek adına hemencik hallettim. İki, bakıyorum.
Bakıyor musun? Sen kendi başına çık, istersen ben gideyim. <laughs> Evet.
E tek yaptığın şey ikinci rengi alıp üzerine sürmek oldu. İlk sürdüğün üzerine sürünce ne oldu ki? İlkini niye ilk başta sürmedin? İkincisini ilk başta.
Aynı yere sürmüyorum aşkım. Sen?
Aa evet, pardon. Neyse boş ver ya.
Oldu oldu. Sıra geldi. Yine aynı, aynı fırçayı alıyorum ve şu çok güzel, çok güzel.
Sıradaki gelsin lütfen.
Mesela ben bunu çok severim.
Şeytan diyor şunu şöyle direkt böyle yüzüne hani bastıraraktan sür olsun bitsin yani.
Biz de inan şeytan demiyor, melek diyor.
Yani yok mu şöyle bir...
Biz de diyoruz ki keşke böyle yüzümüze bulayıp anında makyajımızı yapan bir şey olsa.
Yani evet.
Bak.
Bu kozmetik sektörü bence onu çoktan buldu da sizi yiyorlar böyle hep fırça fırça bir şeyler satmak için. Yoksa çoktan böyle yapıştır çıkart.
Hiç bakmıyor.
Ne bakmıyor.
Konuşurken bana bak da nereye sürdüğüme bak.
Hı hı. E ama öbür tarafına <laughs> sürüyorsun. Hiç nasıl görebilirim ki öbür tarafına sürdüğün için? Yani hep karanlıkta kalıyor. Seslendirme videosunda o videomda olduğu gibi yani yirmi tabakaya kadar gideceğiz gerçekten galiba.
Aynen.
En fazla göz makyajınız zaman alıyor anladığım kadarıyla. Yani öyle gibi gözüküyor.
Evet. Aynen.
Şimdi gördüğüm kadarıyla gözünün dış tarafına doğru sürdün. Ondan sonra bir de göz kapağının altına sürdün. Göz kapağının altı diye bir şey var mı? Ben mi yanlış söylüyorum?
Hayır, gözümün altı var.
Ha, tamam, pardon.
Alt kirpik dibi.
Birazcık sanki Türkçe illaki... Ay işte bak onu yapmadın.
Eyvah, tahmin ettim zaten.
Ama sen senin suçun. Bir kere burada ben yukarı bakacaktın, sonra baktın yukarıya.
Ne yapmadım? Ha, <laughs> yukarı bakmadığım için mi olmadı?
Tabii ki olmadı. İz, izleyiciler gördü neyin ne olduğunu öğrendi.
Yukarı bakacağım.
Hadi bakalım, yok öyle şey yapmak.
Hayır, sen yukarı.
Onlara sorarsın, yorumlarda yazarlar.
Ama birazcık düzeltmek ister misin?
Evet. Nereden bildin? Çok istiyordum. Ee, kulak çubuğuyla hem de istiyordum. Çünkü doğuştan biliyorum ki ben...
Evet. E, oradan görebilecek misin? <laughs> Şimdi sıra eyeliner'da, jel eyeliner'ımı alıyorum. Sonra üçgenle burayı böyle.
Aman onu yapmasan ölürdün zaten. Ne bu, kuyruk muydu, kıl mıydı? Kıl ayağı mıydı, neydi? Yani D J, D J, D J ne hani böyle ah o bana makyaj yapan ellerine kurban olan diyeceğim. Şimdi bu tekniği
Ben de bunu zoomlarım arkadaşlar size. <laughs> Eyvah. Ne oldu? Havan bir anda söndü. Artist artist geliyordun değil mi?
işte başkaları yaparken çok rahat oluyordu arkadaşlar. Kendi eşini yaparken
Bir kere o fırçayı biraz yat-, yatay tutacaksın. Dik tutuyorsun.
sen bana ne karışıyorsun? <laughs>
<laughs> Hadi ya.
Bu tekniği sen anlayamazsın. Bin yıl makyaj yapsan belki o zaman ancak. Ne gıcık bir gözün varmış ya senin.
Gözümde sorun var.
Aylardır sürülmüyor.
Merak etme, o sana özel bir şey değil. Kimse süremiyor. Ben bile bazen süremiyorum. Keşke bunu yapmasaydık da çocuk... Çünkü herkes eyeliner sürmek zorunda değil. Makyajı bozdu.
Ama çok konuşuyorsun. Olmuyor modelim yani. Biraz model ol ya. Sizin sayenizde. Herkes her şeyi biliyor. Tamam, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir eyeliner uygulamasından sonra sıra kuyruğa geldi. Ee, şimdi alt çizgi hizasından yukarı ama kapat şimdi. Ya böyle olmuyor lütfen yani. Kapa kapa, benim bu yeni tekniğimle kapalıyken de oluyor.
Tamam.
Sana Japonlardan gelen gizli tekniği gösteriyorum. Annem biraz resim yapma genlerinden bana verseydi eğer. Sakın bakma. Bir şey diyeceğim bu arada. Sanki diğer gözündeki kuyruk biraz e, kötü oldu gibi. Onu da rötuşlamamı ister misin?
<laughs> Ay lütfen.
Ha. Hmm. Tamam, güzel.
Harika oldu bu. Bence bu boşlukları doldurursan gayet güzel. Yani hani ilk yapan birisine göre gayet güzel olacak.
Tabii ki canım. Ya ne ilk yapması? Biz bununla doğmuşuz.
<laughs> Yani.
Bizim yüzyıllardır ailemiz eyeliner çekiyor. Sen dalga mı geçiyorsun? Ee, boyama alıyorum şimdi. Sen göz, gözünü kapat iyicene. Boyamı sürüyorum ben. Bekle şimdi bir dakika.
Nereye kalkıyorsun be? Gözümü kapattırdın benim.
Sevgili hemen geleceğim.
Gene ne peşinde. Ne, ne eyeliner'mış fırçaya alamadığın. Yedim ben de onu. Neyse açmayayım da bari sürprizi bozulmasın. Hay Allah'ım yarabbim. Ben Emre yazmasaydım ben senin Emre olduğunu hiç anlamayacaktım <laughs> zaten. E, hayatım neyse sevgilim. E, şey süreceksin hayatım şimdi. E, gözlerimin şuralarına şuralarına koyu şey süreceksin. <laughs> Ben de seni çözen de çok mutlu oldu değil mi? Ben de çok mutlu. İnşallah ekranda siz de yüzündeki bu mutlu ifadeyi görüyorsunuzdur. Çünkü tükenmez kalem ağızlı olduğu için benim sevgilim. E, o yüzden görünüyordur inşallah. Evet, sıra geldi kaş boyu.
Tamam geliyorum şimdi.
Şimdi önce pudra süreceğim, ondan sonra maskarayı süreceğim. Pudrayı alıyorum.
Sen bir ara sıra elliyor musun bunları? Bak çok eğlenceliymiş.
Hı hı.
Boya badana fırçası işte. Bunu da şey yapıyor muyuz?
Bir makyaj sanatının olmazsa olmazı. Lütfen elbiseme de lütfen. <laughs> Evet bak.
Neyi aldığını görmedim. Bir daha alır mısın?
Şunu aldım.
Hı.
Şöyle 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 yaptım. Sonra
Tamam biliyoruz. Kemiğinin şurasını belirledin, oraya sürdüm. Artık o kadar çok şeyini ezberdik ki.
ooo.
Hani gidiyorsun her televizyon programında aynı şey böyle.
<laughs>
Şuraya koyuyorum, kemiği belli.
Ne yapalım? Kadınlar en çok onları seviyor. <laughs>
Varladım bakayım nerede gözü kapalı. Ha işte burada, tamam.
Bravo ama buldun. Gözü kapalı buldun aşkım.
Şimdi gözü kapalı süreceğim.
Çünkü zaten hissediliyor. Ne olur gözü açık sür ya. Yok mavi elleri. <laughs> Çok komik.
Evet şimdi de arkadaşlar alnımı bulmak için. Bakayım, evet, sanki şurada. Evet tamam buldum. İşte bir tarafta yaparız, o biter. Klima oyunu.
Alnımı iki tarafından yumruk yemişim gibi.
Tamam tamam. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Emre'de her işin her çaresi var. Konumuzdan sapmayalım. Şimdi madem ki arkadaşlar istediğimiz renge ulaşamadık, biz de hemen üzerine boya badana yöntemiyle bir güzel ee, saklıyoruz. Ama saklama işini öyle bir yapıyoruz ki istediğimiz yüzeye bakın nasıl geldi. Yani. Benim burnum benim onun tarafına sürme sakın.
Ama yapamam. Burnumun ucu küçük zaten. İkimizin birden yetmez.
Hayır, olmaz. Öyle anlaşmamıştık.
<laughs> Benim bir, bir tane burun ucum var. İkiye bölemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de bu fırçayı alıyorum ve e, şöyle yapıyorum ve şu rengi batırıyorum. Ondan sonra Allah <laughs> kerim diyorum yani. Döner misiniz bana Sebile Hanım?
Şöyle yapsam daha mı olacak acaba? Ya şöyle <laughs> daha düz oldu.
Ne kadar zor iki kişinin makyajları çekiyor.
<laughs> Neyse. <laughs> Ya evet işte.
Nah gibi oldu aşk.
Oğlum kötü oldu ya. Orası olmasaydı şöyle, şöyle olunca ne olur? Sonra olur.
Aa, da tamam.
Ya bak beni baltalıyorsun. Tam sana güzel makyaj yapacağım. Ay çok oldu. Niye sen de böyle her şey çok oluyor ya? Benim tarafıma bir şey mi yaptın sen ya? Ne sen çok oluyor.
Çünkü ben hafif alıyorum oradaki baskıyı sen, sen baskıyı görmesin.
Aa, pütlemeyi yapmayalım ya.
Pütle.
Ya püt, ondan mı oluyor acaba?
Gerçekten güzel. Biraz burun yamuk gibi oldu sadece. Evet, sıra geldi maskaraya. Çok korkuyorum.
Oh my god. Yabancıların tepkileri var böyle. Oh my god.
Oh my god.
God. What the... Hazır mısın?
Hazırım. Wow.
Wow. What is this?
Oh my god.
I can't believe my eyes. Oh! Aşkım bak sana bir teknik daha göstereceğim. Aç gözünü iyicene. Bak ben bunu buraya koyuyorum. Şimdi kafanı aşağı doğru eğ. Ha. Ha, eğ kaldır. Ha, bak, ha, bak nasıl?
Aşkım gözüme girecek. Vallahi gözüme girecek. Çok korkuyorum.
Ama bu tek şimdi de aşağısına süreceğim. Aç gözünü.
Eyvah eyvah. Ona da aynısını yapacağım.
Hayır yok. Onu sen kendin kullan evinde. O tekniği ben şimdi sana söyleyeyim.
Ha.
Ben burada işin uzmanı var.
Evimde.
Evet.
<laughs>
<laughs> Burası, burası çünkü dünyanın ağrı olduğu için. <laughs> Salonların...
Aa! Gitti.
Ne gitti?
Sürdün altına bulaştırdın, hissettim.
Nasıl yani? Ha! Ben de canın yandı sandım.
Ha, çok ufak, çok ufak. Çok ufak, çok yok, çok ufak.
Ne korkutuyorsun beni öyle ya?
Çok.
<gasps> Wow! I can't believe it. Oh my god.
Tam Jimmy
Jimmy kim be? Ah. Ah gitti vallahi.
Jimmy White.
Ha, Jimmy White. Teknik, teknik.
Beyazıt yapıyordu. Şey, Beyazıt mı yapıyordu onu?
Evet evet beyaz yapardı onu.
Evet, değil mi?
Ee, benden bu kadar ya.
Evet arkadaşlar, size yakından Emre'nin makyajını gösteriyorum. Aslında çok fena değil. Yani, e, oldukça başarılı. Birebir derste Emre. Bir iki ders daha alırsa geçer.
Peki sana bir şey sorabilir miyim? Sen şimdi bunu hani böyle boyama, boyarken şey yapıyorsun ya, boyamadan önce böyle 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 yapıyorsun ya. Bunu böyle yapıp böyle böyle yaparsam oluyor mu? Aynı şey. Oh my. Fırçamızı allığa batırıyoruz. Ve yanaklarımıza sürüyoruz. Bir yapılmış gibi hissettim şu anda.
Evet, biraz aş- aşağıda hissettim ben de Allah'ı. <laughs>
Ha evet.
Aşkım çok iyi gidiyordun ya.
<laughs> Bak şimdi bak güzel rötuş yaptım. En azından kötü olmadı.
Çok. Bu kötü olmadı mı? Karşıdan bakayım.
İşte sen kötü yapmışsın kendi tarafını. Ya tamamıyla bu iş el tekniği yani el sanatı. Yoksa bir özel trik numarası yok mu?
Ama şu üstü aç- açık kaldı biraz.
Amerika'da şu hareket var ya.
Mükemmel.
İşte. Biliyor musun hareketi? Çok popüler bu aralar. Ha, mikrofonu bekliyorum. Puan versinler bana. Mesela aşağı yazsınlar. O ruja beş puan, işte eyeliner dört puan, bilmem ne bilmem ne puan.
Emre <laughs> makyajına puan vermenizi istedi. Allığı nasıl sürdü? Ruju nasıl sürdü? Eyeliner'ı nasıl sürdü?
Onlar duymuyor mu benim söylediklerimi? Bir tek sen mi görüyorsun beni yoksa?
Sizi bekletmekte haklı mıymışız?
Hayır, bizi bekletmekte asla ama asla <laughs> haklı falan değilsiniz. Beni deli etmeyin. Ee, bak ben sana yemin ediyorum şurada bu malzemeleri önüme koy. Bir dahaki sefere dışarı çıkma makyajını ben yapayım. Hiç kes kesmeyelim. on dakikada bitirmezsen bütün makyajı.
Kanalıma tekrar hoş geldin eşim, eşimcim.
Eşimcim, kocam, kocamcım, karımcım.
<laughs> Eşimcim. Ee, konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Şuradan kalkıp buraya gelmek senin için çok zor oldu.
Yani beni bu kadar uzaktan getirtiyorsun. Bir de araba göndermiyorsun özel. Hani ne bileyim bütün hani prodüksiyonda öyle yaparlar.
Arabası olmadı.
Hani neyse hadi.
Evet. Araba işte bak. Araba tekerlekli sandalyeyle seni ite ite getirdim buraya.
Neyse Sevileciğim, ben de seni, hani seni severim işte. Hani senin hatırın için geldim, ne yapalım yani. Eğer arkadaşlar daha fazla beni görmek isterseniz ee, bol bol likelayın. Ee, bir şey koyalım mı? Hedef. Bu video on bin like alırsa kanalımı kapatıyorum.
Bu video...
Var ya öyle.
Bu video on bin like olursa Emre kanalıma yeniden konuk olacak. on bin like olmazsa olmayacak.
Evet. Ne yapıyorsunuz? Dislike. <laughs> Bol bol dislike. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok güzel bir videoydu.
Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ediyorum karımcım. Cım.